Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Otokar tarafından geliştirilen Cobra 2’nin üretimi devam ediyor. Bahse konu gelişme Otokar tarafından düzenlenen basın toplantısında Otokar Genel Müdürü Serdar Görgüç tarafından açıklandı. Cobra 2'nin 12 ülkede kullanıldığını belirten Görgüç, 12 ülkede Cobra 2 kullanılıyor. Görüşülen birçok ülke var. Üretimi sürekli devam edilen bir araç, dedi. Jakepor isimli Twitter kullanıcısı tarafından yapılan paylaşımda Senegal'e ihraç edilen Cobra 2 taktik tekerlekli zırhlı araçları görüntülenmişti. Bu kapsamda ihraç edilen araçların Senegal Özel Kuvvetleri için tedarik edildiği aktarılmıştı. Ek olarak 1 Aralık 2022 tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Maximus Air Cargo şirketine bağlı Antonov An-124 uçağının Tekirdağ Çorlu Havalimanı'ndan Senegal Leopold Sedar Senghor Uluslararası Havalimanı'na uçtuğu görülmüştü. Cobra 2 4x4 taktik tekerlekli zırhlı araç müttefik ülke ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ileriye dönük gereksinimleri doğrultusunda geliştirilen üstün teknik ve taktik özelliklere sahip modüler bir platformdur. Üstün hareket kabiliyetinin yanı sıra, Cobra 2, arttırılmış balistik ve mayın koruması, geniş iç hacim, yüksek taşıma kapasitesi sunmaktadır. Cobra 2 geniş silah entegrasyon ve görev donanım ekipman opsiyonları sayesinde sınır koruma, iç güvenlik ve barış koruma harekatları da dahil birçok görevde yer alabilmektedir. Cobra 2 modüler yapısı sayesinde, personel taşıyıcı, silah platformu, KBRN keşif, kara gözetleme radar, iç güvenlik, ambulans ve komuta kontrol araç konfigürasyonlarına ihtiyaç duyulan farklı görevlere uyarlanabilmekte ve isteğe bağlı olarak amfibik seçeneği ile sunulmaktadır.